Hey tatlım, 8 Eylül 2025 bugün. Bize astroloji neler söylüyor? Hadi birlikte bakalım. Bugün gökyüzü bize dengeyi hatırlatıyor. Ay terazide ilerlerken ilişkiler, ortaklıklar ve adalet duygusu öne çıkıyor. Konuşmalarında diplomatik ol. Kırgınlıkları büyütmek yerine dengeyi sağlamak kolay olacak. Senin için önemli olaylarda sabırla bekle, bu bekleyiş senin ödülün olacak. Merkür ve Venüs arasındaki güzel açı, kalpten gelen sözleri daha çekici ve samimi kılıyor. Bugün birine derdini açmak, barışmak ya da yeni bir adım atmak için uygun. Ama biraz fazla iletişim ve sohbet günü, ağrı kesicini yanına almayı unutma. Aynı zamanda küçük ama kalıcı kararlar alma günü. Hayatında huzuru artıracak seçimler yapmaya odaklan. Unutma, gökyüzü sana şunu söylüyor. Dengeyi bul, huzuru yarat, sevgiyi paylaş. Beni Instagram'da takip etmeyi ve YouTube kanalımda abone olmayı unutmayın.